Bir başka bize gönderen arkadaşımız, video gönderen arkadaşımıza geçtik.
Donandı her
Evet, donandı her yer. Ee, acemaşiran okuyorsa e, birazcık daha tizden alması beklenirdi ama ses rengine göre bakalım ne yapacak.
yer kandiller ile.
Şimdi duruştan da belli zaten. Biraz gırtlağa fazla yüklenme arayan. Donandı her yer. Burada ye olması gereken donandı her her. Görüyor musun maske bölgesi? Her yer. Ses telleri de daha rahatlamış oluyor. Yani terbiyeli ses diyoruz buna. Öbürüne tabii terbiyesiz ses demiyoruz. Niye? Çünkü mefhumu muhalif hüccet değildir. Yani söylenen bir sözün karşısı düşünülmez. Yani bu terbiyeli ise o zaman öbür terbiyesiz mi? Değil. Terbiyeli ses diye bir şey var. O da tamamen kafa sesinin kullanıldığı, maske seslerinin kullanıldığı ve sesin terbiyeli... Ha, donandı her yer. Ama yine de söylüyorum, acemaşiransa yani fa acem perdesinden fa yani portenin birinci boşluğundaki acemaşiran perdesine bir yolculuk varsa birazcık daha tiz alması beklenirdi. Muhtemelen pesleşeceği yerleri orta seslere kendine atacaktır. Atmazsa boğulacaktır diye düşünüyoruz. Bakalım ne yapacak. Tamam mı? Ama gırtlağına yüklendiği çok net. Bu gırtlak ses tellerini çok tahriş eder. Muhakkak bir an önce kardeşimize tavsiyemiz, ee, isimlere baştan bakmadım. Bu kardeşimizin de ismini yazar e, editör kardeşimiz. Bu kardeşimiz ne yapmalı? Birazcık daha gırtlağından ziyade ha, ha, do değil de donan tavsiye. Ama edası gayet güzel.
Donandı her yer kandiller ile.
He, değil mi burada? Ses rengi çok Çok güzel ama ses rengi çok güzel.
Doldu camiler efendim, mümin
İniyor. Çok güzel. Bak çıktı. Evet, bunu bekliyordum zaten. İlk defa seyrediyoruz biz. Burada açıyoruz. Ee, doldu camiler efendim, müminler ile. Demek zorundasınız. Zorundasınız diyorum ha. Deseniz iyi olur değil. Çünkü makam acemaşiransa, acemaşiran perdesine gelmeden ne anladım ben sen? Yine kendini rahatlattın, yukarı çıktın. Kardeşimize demiyorum sadece. Bunu çoğu zaman derslerimizde de söylüyoruz değil mi? O zaman sen ilk girişini ne yapmalıydın? Zaten ilk girişte dinler dinlemez dedik ki biraz daha tiz alması iyi olurdu. Tiz almaz orta seslerden alırsan o zaman bir defa fa acemden almamış oluyorsun. Orta seslerden aldığında da acemaşiran perdesine inerken boğulursun. Boğulmamak için de bu kardeşimizin yaptığı gibi gayet güzel. Yani bu yönüyle tebrik ediyoruz. Kendini mö yukarı seslere atacaksın. İki yolu var. Ya boğulacaksın ya yukarı sese atacaksın. Ama mükemmel, profesyoneli ne? Profesyoneli ise direkt tizden almak ve boğulmamak. Donandı her yer kandiller ile. Sonra doldu camiler efendim. Bak boğulmuyoruz. Müminler ile. Benim sesim biraz yorgun, mat ama en azından burada daha çok hani gitmesi gerekirdi. Boğulmadı. Aa, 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 Makamın karakteristiği bu zaten. İndikçe ineceksin ve kendini yukarı atmayacaksın. Bunu çok kişi yapıyor. Kardeşimiz edası güzel, şeyi güzel. Pese indiğinde yukarı kendini atması da güzel. Ama makam onu istemiyor.
ile doldu Camil
Hadi yukarı atmadan in dostum. Hadi in bu sefer. İn, in.
efendi müminler
Bravo. İşte bu.
ile.
İşte bu. Bak var ya.
Zikru
Bu sefer de dedi ki sizin istediğiniz gibi de yapmayı, gibi de yapmayı bilirim dedi. Evet. Burada takdir ediyoruz. Bir önceki. Ha? Bir, ya nasıl ne dedim?
Bariton. Bariton sesi.
Bariton bir sesi var ama hani evet bariton sesi var. İlk çıktığı ses tenör olsa birazcık daha tiz sesten basardık. Ama ses genişliği olan bir sese de benziyor. Bunları dinlemeden ezbere konuşamayız. Görmedik çünkü. Gördüğümüz kadarı çok güzel. Bir de tok bir sesi var.
Çok dolu.
Tok bir sesi var. Şimdi bir nebze tiz göreceğiz.
Tesbihler saf diller ile.
Aa,
Zikru
mide.
tesbihler saf diller
Mesela muhtemelen dinlerken çok tiz seslerde olduğu duygusu hissettiriyor. Neden? Ses renginin şiddetinde, yani rengi, ses rengi tiz, tiz değil, pardon. Ses rengi güçlü bir ses rengi. Aa, halbuki bu bizim şu an mi'miz daha. Hatta mi bemol. Aa, bakın ben de aynı sesi veriyorum. Çok şiddetli vermiyorum. Zikru tesbih. Ama onun ses rengiyle benim ses rengim farklıdır. Bazen insanlar ses tizliğiyle ses rengindeki şiddeti birbirine karıştırırlar. Tam bu meseledir işte. Yani tiz nevaya sen de vurursun, bir başkası da vurur. Aynı ses tonajıdır ama birisinde çok farklı hissedilir, çok daha fazla tizleşmiş gibi hissedilir. İşte halbuki orada o sesinin şiddeti fazladır yani. Evet, devam ediyoruz. Çok yüksek. Bariton olduğunu buradan anlıyoruz.
ile.
Yani mide zorlanmalar var hafiften.
Sana eyler ler efendi şehri Ramazan.
Bunu gördük.
Sana eyler ler efendi şehri
Güzel geliyor besmele. Ve geleceğe ya Kaba Buselik olacak mı?
Ramazan.
Bravo kardeşim. Bravo dostum. Şimdi geldiği ses ise, Mustafa hoş geldin. Geldiği ses ise kaba buselik perdesi. Geldi mi, mi bemolle, yani yolculuk şöyle bir yolculuk. Mi bemol, mi bemol dediğimiz, mi bemol dediğimiz. Ee, siyah kalemimiz neyse ha şu kırmızı olsun, dur elleme. Şöyle, şöyle portemizde şu mi, mi bemol sesinden mi Hüseyin'i biliyorsunuz ama bemolleştiriyor bunu. Hisar perdesi ve geliyor si kaba buselik. Bakın iki, üç, dört, beş, altı, fa. Acemaşiran burada olmalı ama o tabi göçürmüş aşağı doğru sesinden dolayı. İşte dedim ya biraz daha tizden alsa normalde buradan alması gerekiyor. Ee, mi, fa, fa, mi, re, yegah, do, kaba çargah, si. İşte burada. Yani bu ses genişliğine bir sahip genç arkadaşımızı gördük. Burada gördüğümüz sesleri eğer oktavlaştıracak olursak şu si'den şu si'ye bir oktav gördük. Bir de şurada üç tane bir artı bir buçuk oktav sesini görmüş olduk. Ama bu bir, bir buçuk oktav pes seslerden buraya geldiği için anlıyoruz ki dostumuz bariton bir sese sahip. Ee, yine video gönderir de tiz seslerini de gösterirse onu da değerlendirmeye sahip tutar. Evet, var mı söyleyeceğiniz bir şey?
E, Eserin birinci o mimlerde kendini yukarı attı ya.
Hı hı.
Öyle mi biliyor eseri ya da aslı mı öyle?
Muhtemelen öyle duymuştur. Yani çünkü Türkiye'de aynen inebiliyor.
İnebiliyor yani o yüzden.
Yani o inebildiğin kısımları doğru kısımlar. O boğulmayı hissettiğin zaman kendini yukarıda atmaların ise e, acemaşiran makamının ruhuna uygun değil. Bunu yapıyor çoğu insan. Muhtemelen sen de öyle birisini dinledin ve ona göre okudun. Ama e, öyle okumamaya çalış. Çünkü acemaşiran makamı bizde bizim acemaşiran perdesine gelmemizi istiyor. Tabi burada acemaşiran perdesine gelmedi dostumuz yani buraya. Çok şart mı? Değil. Çünkü sesini göçürdü. Sadece transpoze yaptı. Kendi ses rengine göre, bariton ses rengine göre sesleri aşağı doğru göçürdü ve aşağı pes sesleri de verdiğini gördük. Yani bu sesleri de gayet güzel verdiğini gördük.
Bas bariton bir ses diyoruz biz buna. Basları da temiz koydu. Baritonu da ee, şart değil. Çok daha tizden. Senin hani videonun başında söylediğimiz biraz daha tizden alması gerekirdi. Ee, şart değil. Çünkü pes sesleri basabiliyorsun. Ama o pes sesleri basamasaydın, e, hep böyle pese geldiğinde kendini hep yukarı atsaydın yanlış diyecektik. Dolayısıyla okuyuşunda yanlış yok. Eksikler şu, biraz gırtlak sesi değil de hani o biz ona hafız gırtlağı diyoruz ya, hafızlara can kurban ama hafız gırtlağı makbul bir gırtlak değil. Yani şu a do doldu cami değil de doldu cami. Bak gırtlak daha rahat hareket ediyor. Daha terbiyeli bir ses geliyor. Evet, kısacası ekleyeceğiniz bir şey yoksa bunda geçiyorum.